Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Cuma, haftanın son iş günü, hafta sonu e, tatili var. Bir de Romanya'da pazartesi günü de e, tatil. Dolayısıyla herkese e, iyi bir akşamla, e, akşam ve iyi bir e, tatil dileyerek bugünkü programımıza başlıyoruz. Efendim, bugün biraz soluklanarak e, geriye gideceğiz. Bundan kırk dokuz yıl e, önceki yaz aylarına gideceğiz. Bundan kırk dokuz yıl önceki yaz aylarında ne vardı e, derseniz, on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç milletvekili genel ve senato kısmi seçimleri vardı. Ve siyasi partiler o yaz e, seçim çalışmalarıyla geçiriyordu. Ben on beş yaşındaydım. O zamanki adıyla Kayseri Teknisyen Okulu üçüncü sınıf öğrencisiydim. Yaz tatili dolayısıyla e, köye gelmiştim. Köyde kuzu otlatıyordum yaz tatilinde. Tabii e, havalar sıcak olduğu için e, bizim İç Anadolu iklimine e, göre o zaman sabah saat üçte dörtte işte kuzuları e, köyden çıkartır. Sıcaklar basıncaya kadar işte saat on civarında falan da e, şeye, köye geri dönerdik. Ta ki akşam e, sıcaklığın tesiri geçip e, tek, saat beş civarı e, oluncaya kadar. Köyde yine öyle bir gün e, köye geldim. Kuzuları işte eve, evlere bıraktık. Baktım işte arabalar geliyor, seçim arabaları. E, muhtarın oraya gelen e, propagandacılar, parti propagandacıları muhtarın oraya gidiyor. Ben de kalktım gittim. Ayağımda o günkü tabirle soğuk kuyu denilen işte kara lastik bir e, ayakkabı vardı. Muhtarın odasında kapının ağzına e, oturdum. E, gelen e, propagandacılar e, M H P'nin propagandacılarıydı. Gençlerdi. Da, daha tamamına yakını da gençlerdi. Tabii muhtar onlara göre, muhtar onların babası e, sayılacak e, yaşta e, biriydi. Muhtar onlara dedi ki işte e, Adalet Partisi'nin o zamanki milletvekilinin adını söyleyerek e, işte Memduh dedi şunu yapacak, bunu yapacak falan, Memduh'un vaatlerini sıraladı e, şeye, gençlere. Adalet Partisi e, milletvekilinin vaatlerini sıraladı. E, gençler de birisi kalktı dedi ki e, Salih amca dedi, o günkü muhtarımızın adı Salih'ti, Allah rahmet eylesin. E, dünyalar iyisi bir insandı.
E, Salih amca dedi, valla biz bu köye hiçbir şey yapmayacağız dedi. Yani bize bu köye bir şey yapacak diye e, oy verecekseniz bize hiç oy vermeyin dedi yani. Çünkü dedi biz bu köye, köye hiçbir şey yapmayacağız, yapamayacağız. Yani biz istiyoruz ki dedi Türkiye'nin her tarafına, her tarafına dengeli bir şekilde ihtiyacı olan her yere ihtiyacı neyse dengeli bir kalkınma başlasın diye bir politik nutuk çekti. İşte on beş yaşında çocuk, belki de on dört yaşında şey düşünürseniz yani herkes şunu yapacağız, bunu yapacağız falan diye oy istiyor. Bu genç de kalkmış diyor ki biz bu köye şey yapmayacağız, hiçbir şey yapmayacağız diyerek propaganda yapıyor. Neyse böyle bir yazdı, yani yaz tatiliydi bizim için. Şimdi dönelim konumuza. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç milletvekili genel ve kısmi senato seçimleri olduğu zaman M H P dört yaşındaydı. Ben de on beş yaşındaydım. Şeyi biraz önce söyledik. Devlet, aha o gençler o köyden ayrılırken arabaların arkasındaki dergilerden bize çocuklara dağıtarak gittiler. Devlet ve Bozkurt dergileriyle o seçim arifesinde tanışmış oldum. Ben nasıl seçim atmosferinden Devlet ve Bozkurt dergileriyle tanışarak kendimi siyasi bir yol üzerinde bulmuşsam, yakın arkadaşlarım da aynı seçim atmosferinden ters yönde etkilenerek Kayseri'ye dönmüşlerdi. En yakın arkadaşım Yusuf, öğretmen olan dayısından etkilenerek solcu olmuş, halkçı Ecevit diyor, başka bir şey demiyordu. Yine yakın arkadaşlarımdan Sait daha önce de aşırı solcu olmuştu. Hiçbiri benim yoksul bir köylü çocuğunun, benim gibi yoksul bir köylü çocuğunun e, milliyetçi oluşunu içine sindiremiyor. Er veya geç doğru yolu bularak devrimci olacağıma inanıyorlardı. Rahmetli Aşık Mahsuni Şerif'in o yıllarda C H P mitinglerini süsleyen e, Doktor Bey adlı türküsü vardı. E, bunu şimdiki gençler bilmeyebilirler ama bilmiyorlarsa da e, YouTube'dan bulup dinlemelerini e, tavsiye eder, tavsiye ederim. E, karısını doktora götüren bir şeyin, e, köylünün hikayesini anlatıyor. E, Mahsuni Şerif'in Doktor Bey adlı türküsü C H P mitinglerinde seçim malzemesi olarak kullanılıyordu. Yusuf Almanya'dan babasının gönderdiği küçük bir teypte bu ve benzeri türküleri çalıyordu. Benim karşıma da e, halkçılığın ve devrimciliğin simgesi olarak bu türküleri çıkarıyordu. Türkülerde anlatılanlara hiçbir diyeceğim yoktu. Ama yine de bu işte bir terslik vardı.
Benim der, dergilerden reklamını görerek aldığım bir kitapta şair Abdurrahim Karakoç ile tanışmıştım. O kitapta bir de ne göreyim, Yusuf'un ilahlaştırdığı Doktor Bey türküsü Abdü, rahmetli Abdurrahim Karakoç'un şiiri değil miymiş? Kitabı hemen Yusuf'a götürdüm. Üstünlük bize geçmişti. Sonuçta türkü olan Doktor Bey Yusuf'a, yani solculara, şiir olan Doktor Bey de bana, yani ülkücülere kaldı. Karakoç ile Mahsuni'nin o sıralar mahkemeleştiklerini de ileriki yıllarda öğrenecektim. Ha, bu rahmet, iki her iki rahmetliden Karakoç'u e, yakinen e, tanıma imkanım oldu ama Mahsuni, rahmetli Mahsuni Şerif'i e, tanımadım. Ama Abdurrahim Karakoç'u rahmetli yakında tanıdım. Yine benim dergilerden reklamını görerek aldığım Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun Yaratılış ve Türeyiş Destanı adlı e, kitabı vardı. Okulda işte e, bahçede yatılı okuduğumuz için cumartesi, pazar e, bu Yaratılış ve Türeyiş adlı kitabını okul bahçesinin de bankta oturmuş okuyordum. Kitabın ön kapağı simsiyah, düz bir zeminden oluşuyordu. Kitabın ve yazarın adı da e, siyahın içinde beyaz ya da sarı e, renkli olmalıydı. Konyalı e, solcu arkadaşımız Kadir yanıma geldi. Kitabın kapağını gördü ve bana, ya dedi, sizin bu sağcılarda da hiç zevk yok, böyle kitap kapağı mı olur dedi. Oysa biz kendimizi sağcı olarak görmüyorduk. Sonraki yıllarda solcu Kadir'i hep haklı bulacaktım. Allah'tan Nur Olcay Okan çifti çıktı da ülkücü yazarların kitap kapaklarını kitap kapakları biraz değişti. Kendilerini hiç görmememe rağmen basılmış tek kitabımın kapağını da bu karı koca mı ya da e, e, kardeşler mi e, bilmiyorum ne olduklarını, e, Nur Olcay Okan çifti çizmişti. Yüzlerini görmediğim bu arkadaşlar çizmişti benim tek kitabımın kapağını da. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı on dört Ekim'inde genel seçimler yapılmış. M H P Türkiye genelinde üç virgül dört oranında toplam üç yüz altmış iki bin iki yüz sekiz oy alarak altıncı büyük parti olmuştu. M H P Adana'dan Alparslan Türkeş, Ankara'dan Mustafa Kemal Erkovan ve Yozgat'tan Ali Fuat Eyüpoğlu olmak üzere toplam üç milletvekili çıkarmıştı. Aynı tarihte yapılan kısmi senato seçimlerindeki oy oranı ise yüzde iki virgül yedi olarak gerçekleşmişti. Biliyorsunuz o zamanlar bir de senatomuz vardı. Bu oran senatör çıkarmaya yetmemişti. M H P'nin Kayseri'deki orana, oy oranı on iki bin dört yüz otuz bir oy ile yüzde yedi virgül kırk yedi, Kırşehir'de ise dört bin iki yüz doksan beş oy ile yüzde yedi virgül elli bir olmuştu. Bu anlattığım hikaye benim bu yazı on dokuz Eylül iki bin on, yani anlattığım bu hikaye on dokuz Eylül iki bin on tarihinde yayınlanmış bir şeyim, köşe yazım. Şey, tablo bu. Şimdi yine önümüzde bir seçim dönemine giriyoruz. Bu vesileyle biraz soluklanalım dedik. Yani geriye bakalım dedik. Ee, belki e, gençlerimizin öğrenecekleri, alabilecekleri bir iki şey vardır. Ee, onu da bu vesileyle e, hatırlatmış olayım. Ee, bugünlük programımız bu kadar. Efendim yarın e, yönetmenimiz uygun olurlarsa sanıyorum e, şey yaparlar. E, yarın tatil olmasına rağmen, program günümüz olması, olmamasına rağmen yarın bir program gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Önemli bir program olacak. Onu bu programdan sonra yönetmenimizle konuşacağız. E, zamanını falan e, şey yapacağız. E, merak eden e, arkadaşlarımız yarın kanalımıza bakarlarsa e, sanıyorum e, yeni bir program daha görecekler. Bu vesileyle efendim herkese iyi bir akşam ve iyi bir e, tatil dileyerek e, programımızı sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.